Merhaba değerli dostlar. Noterlik Rehberi kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Haskılıç. Noterlik mesleğiyle ilgili hem bilgi paylaşmayı hem de insanlara yardımcı olmayı amaçlayan bu kanalı kurdum. Hepimizin hayatında noterlik işlemleriyle ilgili bir noktada sorularımız oluyor, değil mi? Vekaletnameler nasıl hazırlanır? Hangi belgeler gerekir? Noterlik ücretleri nasıl hesaplanır? Ya da hangi sözleşmeler nerede yapılır? İşte bu kanal tam da bu sorularınıza yanıt bulmak için burada. Noterlik işlemleri genellikle karmaşık ve kafa karıştırıcı görünebilir. Bu kanal sayesinde tüm bu süreçleri daha kolay anlamanızı sağlayacağım. Peki bu kanalda neler bulacaksınız? Araç alım satım vekaletleri, miras işlemleri, şirket vekaletleri gibi konularla ilgili rehber videolar. Kira sözleşmesi, satış sözleşmesi gibi yaygın kullanılan sözleşmelerin nasıl hazırlanacağını ve noterlikte nasıl onaylanacağını anlatan içerikler. Güncel noterlik ücret tarifelerini ve hangi işlemin ne kadar tutacağını açıklayan videolar. Noterlikte zaman kazandıracak ipuçları ve bilinmesi gereken püf noktaları. Kısacası noterlik işlemleriyle ilgili aklınıza takılan her sorunun cevabını bu kanalda bulabileceksiniz. Bu kanalda sizi sadece bilgilendirmekle kalmayacağım. Aynı zamanda işlemlerinizi kolaylaştırmak için pratik öneriler de sunacağım. Vekaletname hazırlarken dikkat etmeniz gereken noktaları öğreneceksiniz. Hangi belgelerin gerekli olduğunu önceden bilerek zaman kaybı yaşamayacaksınız. Noterlik işlemleri sırasında sık yapılan hatalardan nasıl kaçınacağınızı anlayacaksınız. Amacım noterlik işlemlerini herkes için daha şeffaf, anlaşılır ve kolay hale getirmek. Bu sayede hem zaman kazanacak hem de işlemlerinizi güvenle yapabileceksiniz. Bu kanalda her şeyi samimi bir dille, karmaşık terimlere boğmadan kolayca anlayacağınız şekilde anlatacağım. Burada kendinizi bir rehberden bilgi alıyormuş gibi değil, bir dostunuzdan yardım alıyormuş gibi hissedeceksiniz. Unutmayın, burası noterlik işlemleriyle ilgili her şeyi öğrenebileceğiniz bir rehber ve sizinle bu yolculuğu paylaşmak benim için büyük bir mutluluk. Eğer bu tür bilgiler ilginizi çekiyorsa ve noterlik işlemleriyle ilgili daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıda yorumlarda aklınıza takılan her soruyu bana yazabilirsiniz. Kanalımızda birlikte büyüyelim, daha fazla insana yardımcı olalım ve noterlik işlemlerini herkes için kolay hale getirelim. İlk videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.